Çocuk tamamlar diyor.
<laughs> Ben bilmiyorum o türküyü. Abi ceviz oynamayalım. <laughs> Başka oyun havası oynayalım.
Kıma tık dedi.
Aycana ceviz çubuğu bedavaya.
Aman dikkat edin vallahi kafanıza denk gelirse ha.
Ceviz toplayıyoruz, ne güzel iş.
Hastanelik.
Zaten benim kafam neredeyse sen o tarafa nişan alıyorsun.
Beyaz ayakkabılar.
Ha, elleriniz kınalanmış.
Ya çok güzel ya. Hiç kına diye uğraşmayacağım.
Ye.
Direkt.
Bilmiyor musun gerisini?
Hayır bilmiyorum. Bir sen söyle.
Nişanlında bu mu derler adamı?
Gelin gari şey.
Dur atıverelim de.
Ali kardeş. İşlem bitti. Y- Yengem bir konuşsun.
Yağmur yağarsa açıyor bu da. Yağmur yağmazsa açmay. Bizim Çameli'nin cevizi tatlı olur. Başka yere benzemez. Yağlı olur. Hele eski zaman cevizleri olsa daha yağlı oluyor. Bunlar onun kadar yağlı değil. Görünümü güzel. Burası iki dönüm. Daha iki senedir meyve alıyoruz. Kilo olarak bilmem de dolu olarak yirmişer yirmi beşer dolu satıyoruz iki senedir. Ekim'de başlar. Ekim'in sonu. Yerli cevizler Eylül'ün sonuna doğru başlıyor. Çetnırlar bayağı uzun süre devam ediyor. Yağmur yağmazsa açılmıyor. Yağmur yağdı mı çabuk açılıyor. Dibinde sularsan daha çabuk açılıyor. Konuşacak mıyız?
Yok yok o.
Sesli mi?
Arkadaşlar.
Hadi.
Çekiyor herhalde.
Değil, Çetnır.
He.
Tamam. Ee, teyzem başka sopan yok mu?
Yerli ceviz yok bunda. Yok. Yorulduk mu birbirimize veririz.
Sonra yiyemeyen keseriz bak.
Nereye koyacağız bunları ya?
Çalışmayana yemeye yok.
Şöyle kenara koyalım o zaman da.
Çaman.
On bölüm daha yer aldı.
Öyle mi?
Nereden?
Kırk budaktan.
Vurma aslında.
Fazla yemeyeceğim bak.
Tamam mı? Bu kadarcık mı? Gece de çok su yağmış. Şey kırağı.
Sanat müziği olur.
Hareket, hareketli bir şey söyle o zaman.
Ay ya.